Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Adını tam hatırlayamadım. Warlander, Warlander oynayacağız arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, sesi geldiyse biraz öksürüğüm var, hastayım. Oyunu size anlatayım arkadaşlar şimdi. Dört tane oyun çeşidi var. Şimdi karakter çeşidi diyeyim. Asker var, büyücü var ve cancı. Yani cancı demeyeyim, kız var. Yani şu asker. Bu as göstermeden gitti. Bakın arkadaşlar, şu ma değişiyor silah. Değiştirebiliyorsunuz. Mesela bunun R özelliği takımı motive ediyor yani, anladığınız gibi. Şöyle Q'suna basabilirsiniz. Q'su böyle kendini koruyor. Ben böyle değiştiremiyoruz karakteri. Bununla iki dakika oynayalım. Arkadaşlar of, iyi vurdu. Şurada R'yi göstereyim. Böyle güçleniyor, takımına enerji veriyor gibi bir şey yani. Ben bu karakteri çok kullanmadığımdan bilmiyorum ne işe yaradığını onun. Hayırdır lan sen? Oh! İzleyin şimdi. Of, iyi koydum. Of, bana vurdular. Ben şimdi şunu şöyle vururum. Vuramadım. Bakın arkadaşlar, zıplayınca şöyle vuruyor. Uçurumlar var arkadaşlar oyunda. Yani böyle zıplayıp yani düşür, uzaklaştırıyor yani. Şöyle yap göstereyim. Of. Normalde böyle canlanmıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda oyuncu buluyor oyun. Oo. Onları bakın arkadaşlar, şunları yapmışlar. Ben de yapacağım. Hayır. Hayır. Hayır hayır. Arkadaşlar şu E'yi şunun içinde kullanabilirsiniz. Kaçmak için de kullanabilirsiniz. Shift'te daha hızlı koşuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Hayır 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 hayır. Hangisi lan o bana öyle sık? Hayır. Ah, <laughs> canım bitti.
Can dolalım birazcık. Bak diyelim. Bana biraz sıkarlar. Aha tamam. Buldu arkadaşlar, sağ altta görebilirsiniz. Bakalım video kayıtta mı? Tamam. Ben kırmızı takım severim. Ama ben saldırıya oy vermek istemiyorum ya. Ya saldırıya oy vermek istemedim. Başkaları verdi. Takımdan iki kişi verince biz de vermek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Yani şununla. Şöyle zaten çarpı iki gözüküyor. Takımlar hazır arkadaşlar. kırka kırka kırk. Yani kırk bölü otuz. Bir sıkıntı var arkadaşlar, benim kafa gitti bir saniye. Oyuna girince anlatacağım size. Özellikleri falan da var. Ben size o adamın özelliklerini gösterdim. Şimdi o şövalyenin daha doğrusu. Ben genellikle büyücü oynuyorum. Zaten yeni buldum. İlk iki mi üçüncü mü ne oynayışım olacak bu sizin beraber çok şey yapma, çok şey yapmamak için. Bu da aynı ama bronz. Evet arkadaşlar, bu da şu kız dediğim şey. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Bakın arkadaşlar, burada şey yapıyoruz. Öfkeleniyoruz. Kendimize geliyoruz. Şey yapıyoruz yani. Bize güç veriyor. Arkadaşlar başlıyor oyun. Yok. Ben büyücü olarak ben iki gücü var arkadaşlar. Bir şu taramalı, bir de şu ateş atma gücü. Ben ateş atma gücünü daha çok seviyorum büyücünün yani, söylemek gerekirse. Bakın arkadaşlar, şurada koşuyorum. En önde ben varım, kimse yok yanımda. Gerçekten kimse yok değil mi yanımda? Yani bu gerçek mi? Bir büyücüyüm sadece ben şu anda. Farkında mısınız arkadaşlar? Şuna şöyle bir atış yapayım. Mermi doldurdum. Tarayalım. Kapıyı şurada. Şurada da olsun. Şunu da fullleyelim. Yardım edelim hemen koşup. Bunu oluşturuyoruz.
Ya. Ha, öyle mi? Tamam. Berk kırdık. Hayır. Aa, aa, hayır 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 hayır. Saldırıya uğradık, saldırıya uğradık, hayır. Şu an saldırıya uğradım. O çok kötü. Hemen şuraya güç. Şu kargalarımı ateşleyeyim hemen arkadaşlar şuna karşı. Doğru lan, biz kırmızıydık değil mi? Unutuyorum arkadaşlar. Hop. Hayır! Dibimde. Oh, son anda. Hayır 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 arkadaşlar, öldüm. Çok güçlüler şu an arkadaşlar. Biz bir kapılarını kırdık ama onlar şu anda bizim o şey gücümüzü yakıyor, bak görüyorsunuz. Şurada bir tane <laughs> büyücüleri var. Ben hemen şu F'den ilerlemek istiyorum. Da. Bize G'den G'den çok saldırı var. G'ye gidelim. G'den çok saldırı görüyoruz şu anda gördüğüme kadar. G'den saldırı görüyoruz da ölmeyelim yani. Aa, ateş attı, ölüm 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 ölüm, hayır hayır. Hayır ya arkadaşlar ya. İki ışınlanma gücümü kullanıp oraya gidecektim. Yanlış yaptım. Yapamadım arkadaşlar. İkinciyi basamadım. Şu an bakalım arkadaşlar bize nereden daha çok Sa- Of. Nereden daha çok savaş geliyor, saldırı geliyor. G bomboş. Yani G do- çok dolu ya adamlarda. Biz E'den gelebiliriz. Ben H kalesine geri döndüm. Koş koş. Büyücü koş, benim büyücü. Ben de büyücüyüm, o da büyücü. Bakın şurada koşuyoruz beraber. Kurt Allah! Karga gücü. Kargalarımı saldım arkadaşlar. C'mi aldım. Arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Saldırdıktan sonra ama öleceğim gibi şu an. Bay bay. Ay, adamın içindeyim. Ölmeyeceğim. Ölmeyebilirim. Ah be. Beyler. Beyler bizim buraya girdiler, farkında mısınız? Beyler kaleye girdiler adamlar. Arkadaşlar.
Yardım lazım. Ben merkezden gireceğim. Direkt bizimkiler kaleye girmişler bile. Saldırıyor. Başlamışlar. Yanlış taraf, yanlış taraf bas. Silah kurmuşlar. Silah kırdılar. Hayır be. Beyler burada silahları varsa oluşturun. Silah varsa oluşturun lan. Arkadaşlar ben ateşlerimi attım hemen oraya doğru. Şöyle, şöyle saldırayım. Hayır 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 hayır. Şey oluşturmuşlar. Ancak. Hay ha uf uf uf. Çok erkenden bastık. Hayır. Yanlış tuş, R'ye basacağıma E'ye bastım geriye giderken arkadaşlar. Bakın arkadaşlar biz şu anda onların kalesine yaklaştık. Sağ altta görüyorsunuzdur. Space hızlıca hemen şurada B kapısından doğalım. Büyücü olarak. Allah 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 Allah. Koş direkt, koş büyücü koş. Çok yavaş açıyorlar. Beyler benim buraya... Aha! Bir şey çıkardık. Robot. Robişko. Çıkarttık derken adamlar var. Adam var. Koru beni. Arkadaşlar böyle ölüleri kaldırabiliyorlar. Ben de kaldırmasınlar diye böyle bir yakış yakıyorum. Bunu bütün hepsi yapabiliyor. Oluşturun oğlum, hadi hadi. Geldim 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 geldim. Evet arkadaşlar ilerletiyorum şu anda. Ama öleceğim gibi. Peşimde var, peşimde var. Tamam. Büyük ihtimalle buraya gelecekler şu anda. Çok eminim. Ama uçamadım. Kaç artık. Bak yaklaşma. Kargalarımı saldım. Yaklaşmayın lan bana. Aa, öldüm arkadaşlar. Şu anda bizim o özel saldırı malzememizi kırıyorlar. Şurada. Arkadaşlar bizimkiler ne yapıyor? D'de ne yapıyorlar ya? Saldırı yapmamız lazım bizim. Hemen. D'ye ışınlanalım. Oğlum yardım edemiyorum ki ben buna.
Evet arkadaşlar, hemen şimdi savaşa dahil oldum ben burada. Q'mu atıyorum hemen şuraya. Oho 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 oho. Ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Yardım lazım. Ah! Düşüyordum. Oh. Arkadaşlar çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor. Kurdu hemen şunu attım kuşumu. C'yi ortaya çıkarttım. Ve ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, hayır. Oh! Beyler ya, beni adam kaza tutturdu resmen. Öldüm büyük ihtimalle, hemen D'de tekrar canlanıyorum. Canlandım. Karakter karşımızda adam var lan. Bakın arkadaşlar, öldürdüm. Canlandırtmayın, canlandırtmayın arkadaşlar. Canlandırtmayacağız. Hayır, canlandırttılar. Kaçmam lazım. Ben onların kalesine doğru koşuyorum arkadaşlar şu anda, bastım büyük ihtimalle. Peşimden gelecek vardır. Oo, adam dibimde. Adam dibim. Of. Çok iyi saldırdı. Aha, Blue Unicorn onu çıkarttı. F'yi alırsak ben direkt F'de doyarım. Doğarım. F'de doğuyorum. F'yi açarız, hadi hızlı hızlı F'yi alın. Aha, F'ye geldim. Evet, robot. Hızlıca karşıya geçiyoruz şu anda. Saldıracağız arkadaşlar. İyi bir yer aradık. Bulduk da şimdi koşuyoruz. Ateş. Ateş topu, ateş topu, ateş topu, ateş topu, ateş topu. Ha. Line. Karga. Kargaları saldım ben onun üstüne. Oh, oh, oh. Kendi R'mi şimdi şuraya şöyle.
Hayır. Biliyordum bunun olacağını. Bunun olacağını biliyordum. Oha arkadaşlar. Çok kötü saldırıya uğradık şu anda. D çok zor durumda. F'den bizim F'den basmamız lazım. F'ye al. Aa! Gelmez gomaz olaydım. Aa, hayır, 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 hayır. Ölmemeliyim. Kaç, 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 kaç. Beyler yardım lazım beyler. Oluşturun silahları, oluşturun. O mancılıklardan bizim de oluşturmamız lazım. Build. Hadi build yapın arkadaşlar. Adamlar geliyor. Adamlar aşağı. <laughs> Geliyorlar. Hayır. Beyler kaçıyoruz. Ölüyordum. Bay bay. <laughs> Onun üstüne binecektim de öldüm arkadaşlar şu anda. Şu anda H'den çok zorunda durumdayız. Zorunda değil, zor durumdayız. Hızlıca canlanmamız lazım H'ye. H yardıma geldim. H yardıma geldim şu anda, öldürdüm. Mermi doldurayım. Şunu da doldurayım. Hadi bakalım. Ben şunu bir yok etsem iki saniye bekleseniz arkadaşlar. Beni koruyun. Yok ettim. Ulan. Yeniden C kalesi, G kalesini almaya geldik. G kalesinin gücü adına. Ben de ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Bir alın kaleyi. Şunu da fullledim, tamam. Basalım arkadaşlar, saldırın. Can attılar. Hadi.
Ama mancınıkları vardı diye hatırlıyorum bu tarafta. Oluşturdukları mancınıkları vardı. Oo, hemen karşıma çıktı. Derhal. Beni yukarıya çıkar. Atla seni. Ah. Ah be. Öldüm arkadaşlar. Bu oyunu oynarken birazcık şey yapıyor olabilirim. Neydi onun adı? Odaklanıyor olabilirim. Ber içeri girdiler. İçeri girdiler. Yo. Ne oldu? Hadi. Lan. Bir şey oldu hadi. Ah. Ben Reptit'i hemen şu kapımızı mı kırdılar? Çekirdeği korumamız lazım. Çekirdeği koruyun yeter. Ya koruma sistemleri aktifleştirin. Korumayı aktifleştirmemiz lazım. Haydi haydi. Bakmayın öyle havalı havalı haydi. Bakalım neredeler. Hayır. Bilmiyordum girdiklerini. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle olsun. Bizi bağladılar. Hayır be.
Arkadaşlar, videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.